Dünyanın tadına Kayseri'den, Erciyes'ten devam ediyoruz. Erciyes Dağı manzarasının önünde Yusuf Şef'le beraber şimdi Kayseri'nin meşhur kuru fasulyesini yapacağız. Ama bu kuru fasulye pastırmalı, güveçte.
Evet, pastırmalı güveçte. Malzemelerimiz hazır. Haşlanmış fasulyemiz hazır. Kapya biberimiz, domatesimiz, soğanımız, salçamız, baharatlarımız, bastırmamız, tereyağımız, güvecimiz ısındı hazır.
Hemen başlayalım şefim.
Hemen başlıyoruz. Önce tereyağımızı atıyoruz. Tereyağımızı eritiyoruz. Tereyağımızı erirken soğanlarımızı doğruyoruz.
Bol kuru soğan.
Evet, bol kuru soğan.
Hemen soğanları ekleyelim. Ben karıştırayım şefim. Ben yardım edeyim size.
Soğanlarımızı atıyoruz.
Hemen soğanlarımızı ekliyoruz. Kayseri'nin soğuğuna meydan okuyoruz. Yusuf şefimden monto yok bakın. Üşümüyor musun şefim?
Ka- Bu hava soğuk değil. Soğuk değil.
Eksi üç ila beş derece arasında bir soğukluk var.
Biz Kayserili olduğumuz için alıştık havasına.
Hemen biberlerimizi ekledik.
Fazla etkilenmiyoruz.
Şimdi yeşil biberlerimizi doğruyoruz. Mis gibi tereyağı kokularında soğanımızı ve biberimizi kavurmaya devam ediyoruz. Evet, yeşil biberlerimiz de doğrandı. Hemen onları da ekliyoruz.
Salçamızı ekliyoruz. Biraz da salçamızla kavrulabilir.
Ev yapımı domates ve biber salçası.
Biber salçamız Kayseri'nin Cırkalan'ından yetişiyor.
Acı mı?
Acı.
Soğukta bizim içimize anca bu acı ısıtır.
Evet. Salçalarımızı ekledik.
Hemen salçayla da biraz kavrulsun.
Karıştırmaya devam ediyoruz.
Salçamız da sebzelerimizle beraber güzelce kavruldular. Şimdi ne yapıyoruz şefim?
Şimdi ne yapıyoruz? Bastırmamızı doğruyoruz. İçine atıyoruz. Fasulyeyi atıyoruz. Domatesimizi üstüne atıyoruz. Baharatları üstüne atıyoruz.
Sonra taş fırına götüreceğiz.
Ondan sonra fırına gideceğiz.
Hadi hemen doğrayalım pastırmaları. Güneş de çıktı. Çok şanslıyız. Arkamızda muhteşem Erciyes manzarası. Kayseri'deyiz. Kayseri. Evet, pastırmalarımızı ekliyoruz.
Bastırmalarımızı atıyoruz.
Oy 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 oy, şu güzelliğe bakın. Dans ettiriyoruz tam pastırmalara. Hemen pastırmaları şöyle bir karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Zaten pastırmalar kolay pişer. Hemen diğer malzemeleri de ekleyelim. Önceden haşlandı fasulyemiz.
Evet, önceden haşladık fasulyemizi.
Kayseri'nin kış yemeği. Pastırmalı kuru fasulye.
Evet. Fasulyemizi ekledik, karıştırıyoruz.
Karıştırıyor muyuz?
Evet.
Buna bir şef dokunuşu lazım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Fasulyeleri ezmeden ufak dokunuşlarla. Şimdi hemen siz doğrayın şefim.
Domatesimizi doğruyoruz.
Domateslerimizi de ekledik. Salepime tarçınımı ekledim. Soğun en güzel içeceği salep. Çok güzel, çok güzel.
Baharatlarımızdan pul biber atıyoruz.
Bol biberli.
Biraz karabiber.
Karabiber de ekliyoruz.
Tuzumuz.
Tuzumuzu da ekledik.
Tuzumuzu ekledik. Karıştırıyoruz.
Suyunu ilave ediyoruz.
Suyunu biraz fazla ilave ediyoruz. Güveç suyu çeker.
Çeker.
Fırında pişecek.
Evet.
Pastırmalı güveçte kuru fasulye yapıyoruz. Şimdi ağzını kapatacağız ve doğru fırına.
Ağzını kapatıyoruz. Ondan sonra odun fırınımıza götürüyoruz bunu.
Ağzını güzelce kapatıyoruz. Hava almayacak.
Hava almayacak. Buhar üstünde olacak.
Doğru fırına gidiyoruz.
Şu anda güvecimiz fırına hazır. Fırına, odun ateşine doğru gidiyoruz şu anda.
Odun ateşine. Biraz biz de ısınalım fırının yanında.
Olur.
Hadi doğru fırına. Yaklaşık iki saatte kuru fasulyemiz fırının koltuk kısmında ağır ağır pişti.
Evet. Koltuk kısmında ağır ağır pişti. Pastırmalı kuru fasulyemiz hazır güveçte.
Açalım mı Yusuf Ustam?
Açalım. Açıyorum.
Hala kaynamaya devam ediyor. Fokur fokur.
Şöyle de bakabiliriz.
Oo. Şu güzelliğe bakın. Gel Kutay, sen buraya gel. Kamera arkasında Kutay da kardan adamımızı yaptı bizim. O da bizimle beraber yiyecek.
Evet.
Kuru fasulyeyi seviyor musun?
Evet.
Kayseri'nin pastırmalı kuru fasulyesi bu. Pastırmayı seviyor musun?
Hmm, güzel. Pastırma, evet, onu severim.
Süpersin. Hadi gel tadına bakalım.
Aslında fena değil.
Kutay fena değil diyorsun ama götürüyorsun. Sevdin.
Evet, güzel.
Güzel.
Müdürüm.
Afiyet olsun. Şimdi ben tadına bakıyorum. Yakup Bey, mikrofonu ben size vereyim.
Buyurun, afiyet olsun ben.
Siz de tadına bakın. Yakup Bey'e de verelim. Erciyes'te kar üzerinde pastırmalı kuru fasulye partisi yapıyoruz. Herkese ikram edelim. Bakın pastırmasıyla, fasulyesiyle beraber aldım. Şöyle kameramız yakın alıyor. Zaten ağzımızı yapmamızın imkanı yok bu soğukta.
Müdürüm nasıl olmuş?
Hmm.
Harika olmuş. Elinize sağlık ustacığım. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun müdürüm.
Çok güzel olmuş. Çok güzel.
Afiyet şeker olsun.
Ustacığım ellerine sağlık. Harika.
Güveci hep beraber. Tüm kayak yapanlara ikram edeceğiz.
Güzel bir tadına baksınlar kuru fasulyemizin bastırmalı olarak.
Herkes tadına baksın. Tarifini verdik, inşallah siz de yaparsınız. Dünyanın tadı Kayseri'den devam ediyor.